Evet, Terazi Burcu. Bugün Koç ve Akrep'e baktım. Terazi için de bakmak istedim. Şöyle iki bin yirmi altı yılına kadar, yani doksan gün, yüz gün, üç aylık geniş bir bakım yapacağım. Yorumlara bekliyorum. Çünkü bayağıdır bakmıyorum. Hep kısa kısa günlere baktım. Bu geniş olacak. Bu üç ay içerisinde bakalım Terazi Burcu için ne olacak? Yine diyorum, özel bakımım yok. Bakmıyorum. Amatör bakıyorum kendimce. dokuz kart açacağım. Hiçbir şekilde hiçbir talebim yoktur. Sadece öneri benimki. Kesin olacak, bitecek diye bir şey de yok. Yani sizin anlayacağınız amatör bakıyorum. Koçla akrebe baktım. Şu an teraziye bakıp dokuz kart seçeceğim. Umarım önümüzdeki üç ay için güzel şeyler görürüm. Ben de öyle tahmin ediyorum. Umarım. Şöyle dizdim. Tekrar diyorum, bir daha önceki hesabımı unuttuğum için, daha doğrusu bulamadım. Tekrardan hesap açtım. Şu an amatör şekilde bakıyorum. Kesinlikle hiçbir talebim yoktur. Ve özellikle söylüyorum, şahsi bakmıyorum. dokuz kart buyurun. Terazi için konuşacağım şimdi. Umarım güzel şeyler olur. iki bin yirmi altı yılına kadar, şu an Eylül ayındayız. Ekim, Kasım, Aralık. Geniş bakım. Evet, başladık. Beklentilerde yok. Terazi şu an geniş bakımda bence aklında ne varsa tahminim biraz olmayacak gibi. Aklında ne varsa işte o sana kalmış. Hani Aralık iki bin yirmi beşe kadar bence hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey değil de hani birkaç olmayacak. Hemen şunu açayım. Umarım güzel bir şey çıkar. Destekleyici. Aynen. Bak. Gene olmuyor. Yine olmuyor. Yani şöyle anlatayım. Mesela şu an bir iş yapıyorsun sen terazi. Tamam mı? Şuradaki konuda hani olmamış, tamam mı? Burada kendi kafanda diyorsun ki bu olmadıysa ben başka bir şey düşünüyorum. Ben oraya geçeceğim. Ya da nedir? Bir iş yapıyorsun, başka bir iş. Bir ticaret yapıyorsun, başka bir şey gibi duruyor. Ee, Yani şöyle anlatayım. Tam tersi biraz yatırım var gibi. Bir yere bir yatırım yapacaksın. Terazi. Yani anlatmak istediğimi anladın. Sanki önümüzdeki üç ay için konuşuyorum gene. on günde benden olsun yüz gün. Yani bir umduğunu bulamamış hali bu. Hani bir, bir iş yapmışsın ama bir şey çıkmamış. Devam edeyim. O işi değiştir. Ne iş yapıyorsan onu değiştir, diğerine geç. Hemen geç. Çünkü bu kart, abartmıyorum, altmış tane video var. Hiçbirinde çıkmadı. İmparator geldi. Bu kart harika bir kart. Ee, burada şu iş neyse bunu değiştir. Düşünme bile, öbürüne geç. Aklındaki işi yap. Çünkü çok güzel bir şey geliyor senin için. Harika. Patron oluyorsun yani, öyle bir şey. Yorumlara at. Merak ettim terazi ama çok güzel şeyler geliyor. Devam edeyim. Bak. Heh. Şimdi bak burada burada güzel şeyler geliyor. Burada da çevrendeki o e, seni bu hale getirenleri de def ediyorsun. Anlatabildim mi? Hani burada şöyle net konuşayım. Şöyle yapayım. Şuradaki bunlar senin sırtındaki sıkıntı, gerizekalılar diyeyim daha doğrusu. Bak burada bunlar düşünce halindeydi. Sen ağa oldun ya, bunları atacaksın. Mesela ne olur? Ortağın seni kazıklayan olur. Senin çevrende seni mahveden arkadaşın. Yani en yakınından düşün. Akrabaların falan filan. Terazi burada. Hepsine diyorsun ki işte ben burada kötüydüm. Durumum iyi değildi ama şimdi e, bu hale gelince mi aklınıza geldi diye def ediyorsun. Çünkü ben geçen ayda baktım. Temmuz ayında aynısı gelmişti. Hatırlıyorum ben bu bakımı. E, devam et böyle. Bunları tependen at. E, iki bin yirmi altıya kadar önümüzde üç ay var. Bak üç aya böyle olacaksın. Bakalım. Hadi güzel çıksın. İşte ha gördün mü? Yine destekliyor. Bak burada sen kötü durumda değilsin. Şimdi burada sen gözün kapalı bunları işte diyor ki ya biz sana ne yaptık? Olacak olanlar için konuşuyorum. Mesela Ekim, Kasım'da olabilir, Aralık'ta. Sen durumu iyileştirdin. E sana diyorlar ki işte biz sana ne yaptık? Sen de diyorsun ki gözüm kapalı, duymuyorum. Hadi lan işinize bakın tavrı. Tavır yapıyorsun. Bu tavır kartı. Eh, laflar da geliyor bak. Laflar nasıl geliyor sana? Tak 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 bak. Sana nasıl laflar geliyor. Ama şöyle düşün.
Şimdi burada imparatorsun. Bu laf olmayabilir. Belki de güzel şeyler geliyor. Mesela kazanç geliyor. İşte eş geliyor, çocuk geliyor. Mesela hiç çocuğun olmadı. Bunların içinde böyle ters olarak konuşayım. Çocuğun olmadı, işte hep laf ettiler. Belki çocuğun olacak. Terazi. Belki de onun imparatorluğu, mutluluğu. Ben buna hep para demiyorum. Şundan para da çıkmadı işin açığı. Mesela burada sana laf ediyorlar. İşte ne olacak? Belki çocuğun olacak. Öyle bir şey var. Para göremedim ama. Bakalım neymiş. Şunu alacağım. Para değil. Para değil, daha çok para. <laughs> Ticaret. Terazi, ticaret akışı. Ticaret akışı geliyor. O yüzden bunlar çevrende. Bak. İşte bak nasıl denk geliyor. Bence bak şöyle yapalım. Burada senin bu iradeli sağlam olduğunu bilenler seni e, şunu yapalım bunu yapalım işte yardım et edelim terazi için bunu diyor. Burada da sen sırtını dönmüşsün. İşinize bakın hadi. Şu. Ne kadar net geldi. Harika geldi bu kart. Gerçekten bu iki kart yan yana geldiği zaman e, bence ticarette bir e, seni sıkıştıranlar var. Çünkü imparator olmuşsun. İmparator burada. E, sen sırtını hepsine dönmüşsün. Tek başınasın ama tek tek başına derken şöyle bir durum var. Sırtını hepsine dönmüyorsun. Elinde bir tane işin var. Senin bence bir ticaretle uğraşıyor gibi halin var. Şunu da açalım. Hah, bak ticareti gördün mü? Ticaret abicim. Ablacım abicim. Bak ticaret. Gördün mü? Şu. Ticaret. Ne bileyim. Fabrika, arsa. Ya memur değilsin ama o kesin. Bak yorumlara yazın. Sen memur değilsin. Eğer memursan demek ki dediğim gibi çocuğun olacak. İşte onların lafını keseceksin. Ama bu ticaretle alakalı bir şey bu. Çünkü çok bu bölümden çok geldi. Ticaret var burada. Yani büyük ticaret. Çünkü imparatorluk var e, ve bu kadar laf var. Mesela bu memura bu kadar sıkıntıyı yaratmazlar. Bu kadar lafını etmezler. Bu kadar toplatmaz. Bu kadar dal budak gelmez. Memura gelmez. Memura ne gelir? Ufak yollu e, konuştukları gelir. Benim tahminim sen büyük bir ticaret adamısın.
Ama iyi. İyi geldi. Sonuncu da açacağım. Çok güzel gelsin. Hah. Bak. <laughs> Ya işte diyorum. E, şimdi burada sen böyle iyi oldun. İşte sana karşı işte nasıl bir şey yaptın böyle, sen nasıl zengin oldun, sen bunları kovalıyorsun bak. Gördün mü elinle? İşinize bakın. Kovuyorsun ya. İşte ya en basit terazi. Ben senden şu an yirmi T L istesem vermezsin ama bunlara vermişsin zamanında. Şimdi onlara da vermeyeceksin çünkü isteyecekler senden. Ya büyük bir ticaret konusu var işin içinde. Benim tahminim. Yorumlara yaz Terazi. Terazi. Dilim şey yaptı. Yorumlara yaz. Merak ettim işin açığı. Ama çok güzel geldi sonuncusu da. Harika. Çünkü işlerinin yoluna gidecek. Şu adam nerede? Bu, bu sen olacaksın. Yorumlara yaz yeterli. Kendine iyi bak terazi.